Sırbistan sahip olduğu yaklaşık yedi milyonluk nüfusla orta ölçekli bir pazar olarak tanımlanabilir. Yaşanan savaşlar, uygulanan uluslararası yaptırımlar, uluslararası askeri müdahaleler ekonomik ve sosyal açıdan gerilemeye ve altyapının tahrip olmasına yol açmış ve yaşam standartlarını olumsuz yönde etkilemiş. Bu dönemde ülkenin gayri safi yurt içi hasılası yüzde elli oranında gerilemiş ve yoksulluk büyük oranda artmış. Sırbistan ekonomisini çekici kılan unsurlar arasında ülkenin stratejik konumu, göreceli ucuz ve kalifiye olan iş gücüne sahip olması, Avrupa Birliği, Rusya, Türkiye ve Balkan ülkeleriyle yapılan serbest ticaret anlaşmaları ve yabancı yatırımcılara uygulanan oldukça cömert teşvik paketleridir. Ülkenin gayri safi yurt içi hasılası içinde tarım sektörünün payı yüzde altı, sanayinin yüzde yirmi beş ve hizmetler sektörünün yüzde elli ikidir. Sırbistan iki bin altı yılından beri C E F T A yani Orta Avrupa Serbest Ticaret Anlaşması üyesidir. Bu birlik Sırbistan, Kuzey Makedonya, Karadağ, Bosna Hersek, Arnavutluk, Moldova ve Kosova dahil olmak üzere Merkez ve Güneydoğu Avrupa ülkeleri arasında çok taraflı bir serbest ticaret anlaşmasıdır. Birliğin öncelikli hedefi üyeleri arasında ticaret ve yatırımı kolaylaştırmak ve genişletmektir. Sırbistan, Türk dizilerinin yoğun olarak izlendiği ülkelerden birisi. Türk vatandaşları için ilk giriş tarihinden itibaren yüz seksen gün içinde doksan günü aşmamak kaydıyla vize yoktur. Yaşam maliyeti Batı Avrupa'ya göre daha düşüktür. Sırbistan, Avrupa'ya açılan coğrafi konumunun sağladığı lojistik avantajlar, Balkan ülkeleri arasında Romanya ve Yunanistan'dan sonra en büyük pazara sahip olması, imzaladığı serbest ticaret anlaşmaları ile bir nokta üç milyar nüfusluk bir pazara açılımının bulunması, iş gücü maliyetlerinin ve vergilerin düşük olması gibi rekabet edilebilir avantajlar, hükümet tarafından sunulan destek ve teşvik paketleri gibi nedenlerle yabancı yatırımcılar için dikkat çeken bir ülkedir. Sırbistan Yatırım Ajansı verilerine göre İtalya, Almanya, Avusturya, Slovenya ve Amerika Birleşik Devletleri en fazla yatırım yapan ilk beş ülkedir. Gerçekleşen yatırımlar sektör bazında incelendiğinde tekstil ve hazır giyim, otomotiv, gıda, içecek ve tarım, inşaat, elektrik elektronik, makine ve ekipmanları ve finans sektörü öne çıkıyor. Gerek ikili ekonomik ilişkiler gerekse Türk ürünlerinin Avrupa'ya ulaşımı açısından Sırbistan, Türkiye için kilit bir ülke konumundadır. Sırbistan'a ihraç ettiğimiz ürünler arasında kumaş, elektriksiz makineler, kabuklu meyveler, örme eşya, yaş meyve sebze, plastik ve plastik eşya, otomotiv ana ve yan sanayi, demir çelikten eşya ve kağıt ürünleri bulunmaktadır. İthalatımızda önemli ürünler ise demir çelik, petrol yağları, sentetik kauçuk, arıtılmış bakır ve bakır alaşımlarıdır. Otomotiv yan sanayi ve inşaat malzemeleri başta olmak üzere imalat sanayi, müteahhitlik, hazır giyim mağazacılığı, horeka sektörü, tarım ve hayvancılıkta entegre tesisler, bilgi, iletişim, telekomünikasyon hizmetleri, atık yönetimi ve geri dönüşüm gibi alanlarda yatırım yapma potansiyeli vardır. Sırbistan yasalarında dış ticaretle ilgili herhangi bir kısıtlama bulunmamakla birlikte bazı ürünlerin ithalatında çeşitli sınırlamalar mevcuttur. Bazı eczacılık ürünleri, değerli metaller, silah gibi çeşitli ürünlerin ithalatı için lisans gerekliliği bulunmaktadır. Yaptığı bölgesel ve ikili ticaret anlaşmaları ile Sırbistan, Avrupa Birliği, Amerika Birleşik Devletleri, Rusya Federasyonu, Kazakistan, Türkiye, Güneydoğu Avrupa, Avrupa Serbest Ticaret Anlaşması ülkeleri ve Beyaz Rusya'yı da kapsayan bir nokta üç milyar kişilik bir ticari pazarın merkezinde bulunuyor. Sırbistan'da önemli ölçüde mısır, buğday, şeker pancarı, ayçiçeği, patates, arpa, soya, biber ve lahana üretimi ile erik, elma, üzüm, böğürtlen, ahududu ve yaban mersini gibi kırmızı orman meyveleri yetiştiriciliği yapılıyor. Yıllık yüz on altı bin ton ahududu üretimiyle Sırbistan, Rusya ve Meksika'dan sonra dünyanın en büyük üçüncü ahududu üreticisidir. Sırbistan'da tarım sektörü verimlilik ve üretim artışı bakımından bir potansiyel bulunduruyor. Ülke tarımsal bakımdan olağanüstü doğal kaynaklara ve eski Yugoslavya zamanına dayanan köklü bir geleneksel üretim geçmişine sahip olmasına rağmen sektör hala modern teknolojiden yoksundur. Tarımsal üretimin modernize edilmesi durumunda önemli potansiyeller oluşturabilir. Tarım makineleri, sulama ekipmanı, soğuk hava deposu, dondurma ekipmanı, işleme ve paketleme ekipmanı gibi araç ve gereçler açısından ülkemiz ihracatçılarına önemli fırsatlar sağlayabilir. Sırbistan'ın yüksek teknolojili üretime yönelik teşvikleriyle birlikte elektrikli araç bataryası, elektrikli motor, turbo motor, radar ve optik sensör ile konvertör üretimine yönelik yabancı yatırımcıların ilgisi artmıştır. Elektrikli araçların üretiminin artmasıyla önümüzdeki dönemde şarj istasyonu ihtiyacının da artması bekleniyor. Bu durum ülkemiz ihracatçıları için önemli fırsatlar sağlayabilir. Sırbistan'da bilişim sektörünün gelişimine hem kamu hem de özel sektör nezdinde oldukça önem veriliyor ve Avrupa'da gelişmekte olan bir teknoloji merkezi haline gelmesi hedefleniyor. Halihazırda sektörde kilit rol oynayan uluslararası firmalar yazılım geliştirme merkezlerini burada kurmuştur. Yazılım ve bilişim hizmetleri en hızlı büyüyen sektör haline gelmiştir.
Akıllı şehirler, siber güvenlik, oyun teknolojileri öne çıkmakta ve fırsatlar barındırmaktadır. Halihazırda Startup raporuna göre Belgrad ve Novi Sad şehirleri gelişmekte olan ekosistemler sıralamasında dünyada ilk on arasında yer alıyor. Ayrıca blok zincir geliştiricileri için dünyada ilk beş arasında yer alıyor. Oyun sektörü Sırbistan'da en hızlı büyüyen bilgi teknolojileri sektörüdür. Ülkede yüz kırktan fazla stüdyonun bulunduğu ve iki bin beş yüzün üzerinde profesyonelin istihdam edildiği, bununla birlikte elli bir adet oyunun geliştirildiği ve doksan dört adet geliştirme aşamasında oyun olduğu belirtiliyor. Sırbistan hükümeti son dönemde demiryolu ve raylı sistemlerin geliştirilmesi ve modernizasyonuna odaklanmış ve bu alanda geleceğe dönük kapsamlı bir yatırım planlaması bulunuyor. Diğer taraftan su ve atık yönetimi ile yenilenebilir enerji projeleri de Sırbistan'da ihtiyaç duyulan Avrupa Birliği ve Dünya Bankası tarafından finanse edilen öncelikli konular arasındadır. Sırbistan'ın Avrupa ve Asya arasında bir geçiş ülkesi konumunda olması ve Avrupa ülkelerine kıyasla düşük arazi ve iş gücü maliyetleri nedeniyle Sırbistan'a imalat sektörleri ve lojistik merkezi yönelmekte ve bu durum üretim tesisi ve depolama alanı inşaatlarına yönelik önemli bir potansiyel ortaya çıkarmaktadır. Sırbistan, Doğu Avrupa'daki stratejik konumu nedeniyle Batı Balkanların en önemli ulaşım üssü olarak kabul ediliyor. Ülke, üç önemli Avrupa koridorunun kesişme noktasında yer alıyor. Bunlar Koridor yedi, yani Tuna Nehri Batı ve Orta Avrupa ülkelerini Güneydoğu ve Doğu Avrupa ülkeleriyle bağlayan su yolu. Koridor on, yani bir kolu Selanik tarafına, diğer kolu ise Sofya üzerinden İstanbul'a uzanan uluslararası otoban ve demiryolu ve halihazırda devam eden Koridor on bir, yani İtalya'nın Bari Limanı'nı Karadağ'ın Bar Limanı'na ve sonrasında Sırbistan üzerinden Romanya'ya bağlayacak olan feribot ve karayolu projesidir. Sırbistan'da Yugoslavya dönemindeki komünist anlayıştan kalan iş yapma kültürü günümüzde de devam etmektedir. Kültürlerine bağlı bir ülke olan Sırbistan'da geleneksel tutum iş kültürüne de yansımış durumdadır. Sırp iş insanları için yüz yüze görüşmek esastır. İlk defa tanışılan muhataplara resmi olarak soyadlarıyla hitap edilir. İş görüşmelerinde merhaba, teşekkür ederim, görüşmek üzere gibi kelimeleri Sırpça olarak söylemek olumlu bir etki bırakır. İş görüşmelerinde asla siyasi bir konu üzerinde konuşulmaması ve özellikle Kosova'nın bağımsızlığından bahsedilmemesi gerekir. Sırplar iş hayatında son dakika değişiklikleri veya iptallerinden hoşlanmazlar. Net olmayı severler.
İş görüşmeleri kafe, restoran gibi yerlerde de yapılabilir. Ülkemizdeki çay kültürüne karşın Sırbistan'da sadece hasta olduklarında çay içiliyor. Bu yüzden bir toplantı esnasında çay içmek istediğinizi söylerseniz hasta olduğunuzu düşünebilirler. Genellikle cuma günleri ofisten erken ayrılırlar. Özel zamanları son derece önemlidir ve mesai kavramı konusunda hassas davranırlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.